Merhabalar, ben Doktor Metin Yetki. 22 Mart'ta İstanbul'da yapılan bir fuarda Van standında ziyaret ettim. Orada bana belli başlı e, deneyler ve testler yaparak arkadaşlar ürünü tanıttılar. İlk gördüğümde e, inanamadım, e, bir anlam da veremedim. Oradan ürün temin ederek e, eve gittiğimde eşimde ve çocuklarımda denedim. Eşimin bir rahatsızlığı vardı. E, düşme sonucu ee, sağ omzumda bazı rahatsızlıklar gelip var, oluşmuştu. Bunun üzerine intraartiküler yani eklem arasına e, enjeksiyon yapılmasını söylemişlerdi. Bunu bir fırsat bilerek ilk önce onu da denelim. Ee, sabah kalktığında hareket etmeyen e, ve hareketle başladığı anda ağrısı olan kolda hareketinin çok rahat olduğunu ve ağrısının olmadığını gördüm. Bu bizi hakikaten bir heyecanlandırdı. Neden yaptığını üstünde daha çok araştırmaya e, gayret ettim. Ve bu sırada içindeki ham maddeleri tek tek okuduk, araştırdık, neler olduğunu gördük. Hakikaten doğada mevcut olan ürünler, çok eski geleneksel tıp içinde kullanılmış, e, belki binlerce yıldır kullanılan, insanların çok iyi bildiği fakat yeni modern tıpta e, yeri olmayan ancak alternatif tıpta daha çok uğraşanların bildikleri ürünler. Bunları daha sonra kendi kızımda, annemde ve çok yakın dostlarımda denedim. Aşağı yukarı 30'dan fazla fazla yakınımda denedim. Bunlardan en enteresan olan polinöropatisi olan ve kollarını kullanamayan bir dostumuzda hatta eşi yediriyordu yemeklerini. Bir hafta kullanımdan sonra kollarını kaldırdığını Görünce ben de heyecanlandım. Aile benden daha çok heyecanlandı. Çok mutlu oldular. Böylelikle Van Mor'u içine daha çok girmeye başladık. Bir sürü ürünü temin ettik ve özellikle dediğim gibi yakın çevremde. Çok yakın dostlarımda kullandım. Doktor arkadaşlarımda da kullandım. Menüsküsü olan doktor arkadaşımda kullandım. Özellikle bisiklet kullanırken çok zorlandığını söyleyen bir beyin cerrahı arkadaşımda kullandım. Sonuçların çok iyi olduğunu onun ifade etmesi, benim ürünlere olan inancımı artırdı. E, i̇nancım artınca e, daha çok kullanmaya başlayacağız herhalde. Daha çok geniş çünkü, bir aylık bir süre içinde. Ama bundan sonra daha fazla kullanacağımı düşünüyorum. Böylelikle değişik bir tedavi yöntemi, e, geleneksel tıp, alternatif tıp, e, bunları kullanarak bir de bu taraftan insanlara faydalı olmayı düşünüyorum. इसे प्रद